Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Ulaştırma Hizmetleri Bölümü, üretim ve lojistik sektörünün ihtiyaç duyduğu nitelikli öğrencileri en iyi şekilde yetiştirmek için çalışmaktadır. Okulda bulunan lojistik atölyesi, bilgisayar laboratuvarları ve derslikler aracılığıyla öğrenciler gerek uygulamalı, gerekse teorik dersleri etkin ve verimli bir şekilde işlemektedirler. Öğrenciler eğitim öğretim hayatları sonrasında sektörde iş bulabilecekleri gibi ön lisans veya lisans bölümlerine yerleşirken puan avantajları ile akademik kariyerlerine de devam edebilirler. Bölümümüz meslek lisesi dalları içerisinde Türkiye genelinde ilk sırayı alarak üniversiteye en çok öğrenci yollayan daldır. Kariyerini bu alanda ilerletmek isteyen yeni öğrencilerimizi sabırsızlık ve heyecanla bekliyoruz.